Merhaba, ben Profesör Doktor Funda Aydın, nükleer tıp uzmanıyım. Vakıf Yaşam Hastanesi'nde, Yaşam Onkoloji Merkezi'nde nükleer tıp uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere prostat kanserlerinde görüntüleme ve atom tedavileri hakkında bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Prostat kanseri bildiğiniz üzere erkeklerde sıklıkla karşılaştığımız bir kanser türü. Özellikle ilk başta evreleme açısından galyum 68 PSMA PET-BT dediğimiz görüntüleme yöntemi oldukça önem taşıyor. Özellikle patolojik alt tipi Gleason skoru 7 olarak belirlenen vakalarda uzak bir yayılım var mı yok mu bunu anlama açısından önemli bir tetkik. Prostat kanseri hücrelerinde bizim PSMA ya da prostat spesifik membran antijeni olarak tanımladığımız reseptörler yani anahtar noktaları bulunmakta. Biz galyum 68 PSMA dediğimiz molekülü vererek bu reseptörler üzerinde anahtarlar var mı yok mu onları anlamaya çalışıyoruz. Verdiğimiz radyoaktif madde gidip bu kilitler üzerinde anahtar kilit ilişkisi tarzında tutulumlara neden olup bizim evreleme açısından önemli bir yol kat etmemize neden oluyor. Prostat kanserinde evreleme dışında galyum 68 PSMA PET-BT ile bizim özellikle metastatik hastalarda tedavi açısından da önem taşıyor. Çünkü atom tedavisi olarak halk arasında bilinen ve radyoizotop tedavi olarak adlandırdığımız tedavi içinde öncelikli olarak galyum 68 PSMA PET-BT'ye ihtiyacımız var. Prostat kanseri hücrelerinde bu reseptörlerin bulunup bulunmaması sonraki tedavi açısından bize önemli bir yol gösterici olmakta. Radyoaktif tedaviler metastatik prostat kanserlerinde oldukça önemli bir tedavi şekli. Özellikle cerrahi olmuş, radyoterapi görmüş ve hormona duyarlı ilk baştaki tümörler daha sonra metastatik hale gelebilmekte ya da ilk tanı anında bunların kemik, lenf nodu ya da organ metastazları olabilmekte. Ve bir süre sonra aldıkları bu hormon tedavilerine de dirençli hale geliyor. Bunlar rutin klinikte kastrasyona dirençli prostat kanserleri adı altında toplanıyorlar. Bu hastalarda galyum 68 PSMA PET-BT ile biz bu kilit noktalarını tespit ettiğimiz zaman atom tedavisi ya da radyoizotop tedavi dediğimiz tedaviden yararlanmaktayız. Buradaki kullandığımız atom lutesyum 177. Bu da aynen galyum PET'te olduğu gibi PSMA dediğimiz antijen ile bağlanmakta ve bizim bu PSMA reseptör alanlarının bulunduğu kanserli hücrelere gitmekte ve buradaki kanserli dokuyu eritmekte. Ancak PSMA içermeyen normal dokularda herhangi bir hasara neden olmamaktadır. Böylelikle hedefe yönelik olarak hastaların tedavisini sağlamak mümkün. Atom tedavilerinin iki önemli etkileri var. Bunlardan birisi özellikle yaygın kemik metastazı bulunan hastalarda belirgin olan bu şiddetli ağrıları ortadan kaldırması, azaltması, hastanın yaşam konforunu düzeltmesi açısından önemli. Diğeri ise yapılan son dönem çalışmalar göstermiş ki lutesyum tedavisi alan hastalarda yaşam süresinin almayanlara göre bir miktar daha uzadığı tespit edildi. Bu yönden hastalar açısından oldukça iyi yönde etkiler göstermekte bu tedavi şekli. Tedaviyi uyguladığınız zaman hastanın yine herhangi bir ön hazırlığı yok. Tedavi 6-8 hafta aralarla toplamda 6-8 küre kadar verilebilmekte. Özellikle kan hücreleri düşük olan hastalarda ilk başlangıçta geçici bir kan hücre düşmesine neden olmakta ama bu da bir hafta sonra toparlanmakta. Yine tükrük bezlerinden de atılım yapılabildiği için bu tükrük bezlerinde kuruma olasılığı var. Ancak bunların da limon yedirilerek, tükrük sekresyonu arttırılarak önlenmesi mümkün. Bu konuyla ilgili daha geniş bilgi almak isteyen hastalarımızı polikliniğimize bekleriz. Sağlıklı günler dilerim.